Tamam tamam tamam. Al. Al at. Al at. Heh. Al at. Tamam.
Kimin köpeği varsa git kapının önüne onu koy.
Tamam.
Nereye?
Tamam. Tamam at. At. Ben de bunları polise göstereceğim. Polise söyleyeceğim. Gerekli şikayet yapacağım.
Gösterirsen göster.
At. İkinizi de videoyu çekiyorum bu arada.
Umurumda.
Tamam. Şu zavallı hayvanın yiyeceği yemeği attığı ikisi.
Sadece sokakları bastırın, pislik içinde sokaklar.
Tamam. Dini bütün olalım. Müslüman ülkeyiz. Her canlıya saygılıyız biz. Atın, atın.
Senin gibi Müslüman yok olur.
Hukuken gereğini yapacağım. Abi adını soyadını söylersen savcının işini...
Anladın mı?
Aa, anladım anladım.
Heh.
Tamam.
Ulan seni var ya şöyle bir sofrada yatıracağım.
Pakistan. Bırak şunu.
Yatırırım. Aslında köpek gibi size muamele yapmak lazım.
Tamam ne?
Dar olma be.
Tamam sopayla ne yapacağım bana?
Bana bak canımı.
Polis ara ne olur.